Ay, o da ne öyle? Karşıdaki şeyi görebiliyor musunuz? Arkadaşlar ne var orada öyle be? <laughs> Hemen bakalım. Olamaz. İki adet konuşmacı adam. Ama arkadaşlar bunlar ölmüş. Ay, ne oldu lan böyle size? Şuna bakın ne hale gelmiş. Oha. Tam göğsünde bir tane testere var. Kim bu testereyi buraya koydu? Ha dostum, iyi misin sen? Arkadaşlar bunlar iyi mi? Hadi dostum uyanmalısın. Hadi dostum uyan ya, uyan. İntikamımızı alacaksın değil mi? Dostum ne oldu? Ne oldu? Sav Şibidi tuvalet geldi ve işimizi bitirdi. Ne yani? O testere geldi ve işinizi bitirdi mi? Bizim intikamımızı almalısın. Tamam merak etmeyin. Arkadaşlar şuna bakın be. Aha, bana doğru geliyor. Hayır hayır. Aa. Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Evet Ferites ailesi. Arkadaşlar merhaba, ben Ferites. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi burada Titan Speakerman'ler var. Ve bugün bunların o Brawl Stars seviyelerine tek tek bakacağız. Bakalım şuna. Vay canına, bununki otuzmuş. Arkadaşlar peki ya şuna bakalım. Oo, oha! Oha be, iki yüz. Oha iki yüzmüş. Şuna bakalım. Vay canına, altı binlerden bahsediyor. Bayağı iyiymiş bununki de arkadaşlar. altı bin ne be? Peki ya şuna? Oo, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Upgrade Speakerman. Tabii ki de arkadaşlar bunlar savaştıkça Brawl Stars seviyeleri artacak. O zaman Ferites ailesi hazırsanız şu anda videomuza like atıp kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Bugün sizlerle burada görmüş olduğunuz üzere bu konuşmacı adamların seviyelerini teker teker arttıracağız. Arkadaşlar hazır mısınız? O zaman ilk başta şuraya en küçük olanlarını koyacağım. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Tamamdır. Bunlardan buraya ardı ardına koymam gerek ki bunların o seviyelerini arttıralım Ferites ailesi. Ay, şöyle, şöyle koyayım, tamam. Böyle bir tane daha koydum. Şöyle, şöyle. Tabii bunlardan çok çok koymamız gerek. Fazla fazla koymamız gerek. Şöyle, şöyle. Süper. Hemen bunun sağına da şöyle bir şeyler koyalım. Tamam tamam, şöyle ardı ardına hızlı hızlı koyuyorum. Sizler de şu anda videomuza like atıp kanalımıza bildirim açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Anlaşıldı mı? Tamam, şöyle arkalara da koyalım. Arkadaşlar şöyle arkaya bir sıra daha koyacağım. Süper. O zaman hazır mısınız? Şimdi bunların karşısına hangilerini koysam, hangilerini koysam düşünüyorum. Bir dakika. Bakalım şöyle ne koysam ne koysam. Evet. Sizce bunlar hibrit şibidi tuvaleti öldürebilirler mi? Bence var ya, içinden geçerler. O zaman hazırsanız Ferites ailesi, bu savaş başlasın mı? <laughs> Anında öldürdüler lan. Vay canına be. Hibritin işi bitti. Tamamdır arkadaşlar. O zaman şimdi başka bir şey koyalım. Ne koyalım? Burada D J var ama tamam, o zaman şunu koyalım. Arkadaşlar o, bu da çok güçlü, haberiniz olsun bakalım. Aha.
Vay canına be, onu da oradan öldürdüler. O zaman şöyle çok daha güçlü bir şey. <laughs> Bunu öldürmeleri imkansız. Çünkü arkadaşlar bu Hipno Şibidi tuvalet. Görmüş olduğunuz gibi böyle etrafında televizyon kafalar var. Bakınsanıza karşısındakini böyle hipnoz ediyor. O zaman hazırsanız hemen izleyelim bakalım. Aa, <laughs> hepsini öldürdü. Görüyor musunuz? Ay, dur lan, ne oluyor lan? Arkadaşlar Hipno'ya bakın. Hipno nereye gidiyorsun? Vay canına be Hipno. <laughs> Oğlum bunlar niye uzaktan saldırıyor? Aha, Hipno öldü mü? Evet. Hipno öldü. Ama arkadaşlar bu da çok güçlüydü. Söyleyeyim size. Evet, öldüğüne göre. Tamam. <laughs> Şuna bakın lan. Ve evet Ferites ailesi mükemmel. Gördüğünüz gibi Titan Speakerman şu anda gelişmeye devam ediyor. Arkadaşlar şimdi bunun karşısına ise farklı farklı o şibidi tuvaletlerden koyacağım. Tamamdır, o zaman hangilerinden koysak? Bir dakika, neredeydi? Şu aşağılardan ya. <laughs> Arkadaşlar bunu, bunu öldüremez ya. Yok yok, bunu öldüremez. Peki ya şur, şur, şuraları bir kontrol edelim. Buralardan buralardan. <laughs> Şurası şurası. Evet işte bu. Ama arkadaşlar bunun elinde şöyle bir kılıç gibi bir şey. Oo, testere mi ne lan bu? Sizce öldürebilir mi? Ay, öldürebilir mi? Bakalım öldü. Öldürürse var ya fena bir şey. Oha, öldürdü lan. Aa, vay canına. Bayağı iyiydi. Dostum şunu öldürdün ya, adamsın. Tamamdır, sen git bakalım. Vay canına be. Oo, bu da ne böyle? Arkadaşlar upgrade olmadan önceki hali. Vay canına. Bu da çok güçlü. O zaman şimdi ben senin karşına kimi çıkaracağımı iyi biliyorum. Bir dakika bir dakika şöyle bir kontrol etmem gerek. Tamam. Tamam, buldum sayılır. Evet işte karşısına bu <laughs> buldozer. Sizce bunu öldürebilir mi? Bakalım. Vay be. Oo. Arkadaşlar buldozer ağzından o ne çıkartıyor? Allah pardon, bu buldozer değil. Allah şimdi tuvalet ama öldü. <laughs> Dostum ne yaptın ya? Ne yaptın sen böyle? Arkadaşlar Allah şimdi tuvalette bu şekilde ölüyor. Hadi dostum görüşürüz. Vay canına be. Arkadaşlar <laughs> o da ne böyle be? Görüyor musunuz? Konuşmacı adamın bir elinde kılıç var, bir elinde de roket var. Ulan ne hale geldin sen? Tamam, şimdi o zaman senin karşına daha güçlü bir şimdi tuvalet koyacağım. Arkadaşlar hatta bunun karşısında iki üç tane ya. Şöyle bir dakika. Şöyle bir. Şöyle iki. Bir dakika, bunların hemen size isimlerini söyleyeceğim. Şöyle üç. <laughs> Şöyle de dört. Evet gördünüz mü? Şimdi o zaman bunların ismini söylüyorum. Bu Jesus Şibidi Tuvalet. Bu ise U F O Şibidi Tuvalet. Bu ise iskelet artı roket Şibidi Tuvalet. Bu ise ahtapot ve iskelet olan. Arkadaşlar hazırsanız bu savaş başladı bak. Oh, Speakerman alabilecek mi lan? Birini öldürdü, ikincisini öldürdü, üçüncüyü öldürdü mü? Öldürdü gibi. Elindeki kılıçla saldırıyor. Onu da öldürdü. Ama kim öldürüyor lan?
Oğlum nerede? Karşıda mı? Nerede? Lan bana mı saldırıyor? Oğlum bana niye saldırıyor? Bana saldırıyor. <laughs> Bana saldırıyor. <laughs> Oğlum sen niye saldırıyorsun bana? Manyak mısın? Arkadaşlar hepsini öldürdü. Vay canına be, işte Titan Speakerman'in ulaşabileceği en son hali bu. Upgrade. Arkadaşlar bu çok güçlü. Ve bu çok güçlü olduğu için aklımda şöyle bir şey var. Ferites ailesi bu görmüş olduğunuz buradaki bütün şibidi tuvaletleri alabilir. Yani bunların hepsini alabilir ama benim aklımda şöyle bir şey var. Ya bunun karşısına kendisinden bir şey çıkarırsak, bu ise Parazit Upgrade Speakerman. Bu da bayağı güçlü, bu da bayağı güçlü. İkisinin de o gücü neredeyse aynı. Hatta şöyle üstten canlarını kontrol edin. Bakın ikisinin de canı beş yüz bin. Evet, ikisinin de canı beş yüz bin ve ikisinin de güçleri aynı. Sizce bu iki kapışmanın sonunda bu savaşı kim kazanacak? Hemen aşağıdan söylemeyi unutmuyorsunuz. O zaman şu anda videomuza like atıp kanalımıza bildirim açtıysanız bu savaşı başlatıyorum. Bakalım kim alacak? Başladı. Oha. <laughs> İkisi de aynı şekilde saldırıyor. Ama ikisi de aynı şekilde. İkisi de. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Oğlum niye saldırmıyorsunuz? Arkadaşlar ikisi de aynı şekilde saldırdığı için birbirlerini öldüremiyorlar. Tamam, şimdi onu indirdim bakalım abi. <laughs> Görüyor musunuz? Aynı güçler. <laughs> Oha. Ama kim alacak lan? Yoksa ikisi de birbirini mi öldürecek derken, evet, o parazit olan öldü. Çünkü arkadaşlar o gerçek bir upgrade, upgrade Titan Speakerman olamadığı için. <laughs> O nasıl öldü? Çok komik öldü lan bu. Bayağı komik öldü ha, şuna bakın. Tamamdır, işte görmüş olduğunuz gibi gerçek olan Upgrade Speakerman bu savaşın galibi oldu. Vay canına be. Evet Ferites ailesi, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, olur mu? Arkadaşlar ekranın sağında ve solunda iki video var. Sağda ve solda, sağda ve solda tıkla, izle, izlemeyen pişman. Hemen tıklayın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza bir açın. Hoşçakalın ve bay bay. <laughs> Görüşürüz. Anlaşıldı. Bay bay, ben gidiyorum.